Pilavımız için de kullandığımız malzemelerimiz bir paket arpa şehriyemiz var. Tabii siz isterseniz az veya fazla kullanabilirsiniz. Bir adet havuç, üç yemek kaşığı kadar mısırımız, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki adet biberimiz, bir adet domatesimiz, bir tatlı kaşığı kadar tuz, pul biber ve kekiğimiz var. Bir, e, bir paket arpa şehriyemiz var, bir adet havuç, üç yemek kaşığı kadar mısır. Çocuklar için biraz daha fazla kullanabiliriz. Ondan çünkü böyle şeyler çok hoşuna gittiği için biraz daha artırabiliriz. üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki adet biber, ondan sonra bir adet domatesimiz, bir tatlı kaşığı kadar tuz, pul biber ve kekik kullanıyoruz. Tenceremize yağımızı ilave ettik. Havuçları kabuklarını soyduk. Ufak ufak doğradık. İçine ilave ediyoruz. beş dakika bir havuçları bir kavuracağız. Kavurduktan sonra arpa şehriyemizi içine ilave edeceğiz. Onunla beraber iyice bir kavurma devam edeceğiz. Arpa şehriyemizi kavururken tekrardan içine biberimizi ilave edeceğiz. Biberle beraber kavurma devam edeceğiz. Ondan sonra içine hemen e, baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra içine suyunu ilave edeceğiz. En son olarak mısırlar ilave edilecek. Tekrardan iyice bir karıştıracağız ve kapağını kapatacağız. Kapağını kapattıktan sonra on on beş dakika bir dinlenecek. Dinlendikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir arpa şehriye pilavımız olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Öz Kayseri pastırmasıyla beraber yaptığımız kuru fasulye